Herkese merhaba. Bu videomda size Nisan ve Mayıs ayında bitirdiğim ürünleri göstereceğim. Nisan bitirdiklerimi çekmedim ve Nisan favorilerimi çekmedim. Çünkü Nisan'da kullandıklarım, ya favorilerim Mart'la neredeyse aynıydı. Ama Mayıs favorilerimi çekeceğim en yakın zamanda. Onun dışında yani Nisan bitirdiklerimi de çekemedim. Baktım ki Mayıs ayında da birçok ürün bitirdim. Hadi dedim her ikisini birleştireyim. Bir video yapayım dedim. Videoyu çok uzatmayacağım. Konuşmalarımı çok uzatmayacağım. Ürünlerimi göstereceğim. Ve sizinle fikirlerimi paylaşacağım hızlıca. İlk ürünüm bu Pure Beauty'nin Daily Lotion'ı. Ben bunu denemek için almıştım açıkçası. Yani hani fiyatına göre, şu görüntüsüne göre ciddi anlamda kullanışlı bir ürün. Özellikle tatilde vesaire yanınıza alınabilecek bir ürün. Bendeki bitti. Bir daha alacak mıyım? Yani şu an almayacağım. Çünkü Nivea'nın günlük kremini, günlük bakım kremini aldım. Onda 2 al bir öde gibi bir kampanya vardı. Uzunca bir süre hem Gratis'te gördüm hem Watsons'ta gördüm kampanyayı. Bilmiyorum başka yerlerde de var mıydı. Onu değerlendirdim. O ürünlerim bitmeden de yeni bir ürün almam. Gerçi yaz tatili olacak ama yazın tatili çıkarken de o ürünleri ufak konteyner, yani ufak kaplara koyarım ve öyle yanıma alırım diye düşünüyorum en kötü. Dediğim gibi bu ürünü bitirdim, memnun kaldım. Onun dışında yine bir Maybelline'in Dream Matte pudrası bitti. Numarası her zaman olduğu gibi, çıkarmış markasını. Sandy Beige olması lazım. En açık tonu. Başka hemen söyleyeyim. Bir saniye hemen bir poşetime bakayım. Yani kocaman bir şöyle bir gratis poşetine koydum o ürünleri. Bu hala favorim. Schwarzkopf Gliss'in saç onarıcı maskesi bitti. Bunun sarı olanını aldım. Yani işte ondan da memnunum ama sanki bu daha iyiydi. O yüzden o sarısı bittikten sonra geri o siyah seriye döneceğim. Bunun bir de şampuanını aldım. Gerçi ben şampuanımı değiştirmekten hoşlanmıyorum ama arada böyle bir ay bir ara vereceğim. Sarısı bittiği zaman siyah seriye geri döndüğüm zaman şampuanıyla beraber kullanacağım. Zaten saç kremi de var. Saç kremini de kullanıp hani üçünün birlikte verdiği hissi görmek istiyorum. O yüzden böyle bir deneme yaptım. Bunu da çok severek bitirdim. Sarısını da kullanıyorum. Yani daha önce saç bakım ürünlerine elim gitmiyordu banyodayken ama bu çok güzel, çok kullanışlı. Hem bir dakikada bütün işinizi bitiriyor. Banyodayken yani her işiniz bitiyor banyodan çıktığınızda. Ben bu ürüne o yüzden bayılıyorum. Benim için çok pratik bir ürün. Zaman tasarruflu bir ürün.
Onun dışında yıllardır elimde olan, artık bitti dediğim, kokusundan ve formundan hiçbir şey kaybetmeyen şu Elidor'un Krem 7/24'ü Mor serisi düz ve hafif dalgalı saçlar için elektriklenmeyi ve kabarmayı önler. Ben bunu neden almışım? Benim saçlarım düz ve elektriklenmeyen, kabarmayan bir düzlükte. Yani işte bitirdim mi bitirdim. Zor oldu bitirmek ama hani dedim ki krem yerine bunu kullanayım. Durulanmayan bir krem kullanayım dedim. En azından öyle tüketeyim dedim. O yüzden bu kocaman şeyi bitirdim. Kendimle gurur duyuyorum. Onun dışında bitirirken hiç zorlanmadığım ve benim yani çok sevdiğim, artık çok sevdiğim bir ürün. Neutrogena'nın Pink Grapefruit'u Daily Scrub'ı. Ben bunu çok rahat bir şekilde kullandım. Yani makyajımı temizleme esnasında çok böyle güvenerek kullandım ve bence çok güzel ve derinlemesine temizledi. Bundan da memnundum. Rahatlıkla bitirdiğim bir üründü o da. Başka bir ürün. Şu Oriflame'in Divine'ı demiştim bir videomda, Oriflame ürünlerine bir ara takmıştım diye. Şöyle bir kokusunu hatırlayayım. Çok bir kokusu yok yani, böyle sabunumsu. O yüzden şeyi bastırmayacaktır. Parfümü bastırmayacak olması benim için iyiydi zaten. Bu da bitti. Hadi bir şey demiştim. Oriflame ürünlerine takmıştım. Deodorant alıyordum işte 2 alana, 3 alana bir bedava, bir alana 2 bedava gibi böyle dönem dönem kampanyalar oluyordu. Epey stok yapmıştım. O stokları şimdi kırmaya çalışıyorum. Deodorant stoklarını eritmeye çalışıyorum evdeki. Onun dışında elime gelenleri gösteriyorum. Ürünlerin hani bir özelliği yok. Flormar'ın şu 246 numarası bitti ve kurudu ve yani şuralarda artık gelmiyor. Yani işte zamanında almıştım. Bitirdim, attım. Bir daha almayacağım bir renk. Zaten çok fazla ojem var. O yüzden bir daha herhalde o renge almam diye düşünüyorum Flormar'dan. Sonra şu bana çok alakasız bir yerden hediye gelen Cecil markasının 02 numaralı Splendid Lips yazıyor şurada. Lip gloss'u. Yani bu lip gloss'un rengi o kadar sıkıntılı bir renk ki. Aynen şöyle bir pembe. Yani beyaza yakın bir pembe. Yani böyle karıştırıyordum. Koyu bir kalemle önce dudaklarımı boyuyordum. Üstüne bunu sürüyordum. Yok yani bunun tek güzel yanı muazzam bir kokusu var. Böyle şeker şeker kokuyor ve istemediğim kadar çok parlıyor. O yüzden bunu böyle zoraki bitirdim. Evde işte dudak peelinginden önce dudaklarımı yumuşatmak için kullandım. Evde dudaklarımı nemlendirirken bunu kullandım. Yeter ki bitsin dedim ama epey bitti görüyorsunuz. Bu artık çöp. Başka Şu Kala'nın salatalık özlü makyaj temizleme mendili. Bu da bitti. Çok zor olmadı diyeceğim. Şu anlamda zor oldu. Ben bunun kokusundan nefret ettim. Yani salatalığı çok severim. Ama bunun kokusundan resmen nefret ettim. Zaten Project Pen'imde de bundan sonra aldığım ürün var. Onu koydum. Onun daha nötr bir kokusu var. O kolajenliydi. Böyle hani net bir kokusu yok. Rahatsız edici bir kokusu yok ama bunu kesinlikle bir daha almam kokusundan dolayı. Bu da bitti. 30 taneydi ama 30 tanesini bitirmek bile benim için sıkıntıydı. Sonra demiştim her bitenler videomda olabilir diye. Bioblas'ın stresten zayıflamış saçlara özel şampuanını bitirdim. Ben bir banyoda bir kez şampuanlıyorum saçımı. Saçlarım yağlı değil çünkü. Ayrıca her yani vücudum, cildimde olduğu gibi saç derimde de bir nemsizlik ve kuruma sıkıntısı var. O yüzden sadece bir kez şampuanlıyorum ve daha çok nemlendiriyorum. Maskelerle nemlendiriyorum. Yağlarla nemlendiriyorum saçımı. Çeşitli yağlarla. Rağmen bunu bitirdim. Onun dışında, pardon saatimiz. Onun dışında şu tek favorim Sensodyne naneli hassas dişler için özel olarak formülize edilmiş olan diş macununu bitirdim. Bunu çok sevdim. Bu benim hep favorim, en favorim, en iyisi bence. Yani şimdiye kadar kullandığım en iyisi. Kocaman şeyi tek başıma bitirdiğim için çok mutluyum. Ondan sonra evde aldığım, yine Oriflame'den aldığım ve son kullanma tarihi yazın sonunu gösteren maalesef bir diş macunu var. O diş macunu bitirmeden diş macunu almayı düşünmüyorum. Ama yani hiç memnun değilim hiç başka diğerlerinden. Yani Sensodyne'in verdiği rahatlığı ve temizliği hiçbiri vermiyor. Dişlerimin fırçalamama rağmen sarardığını hissetmeye başladım. Bilmiyorum, belki başka bir şeyler yaparım. Belki o diş macununu hani prensiplerime karşı gelip çöpe atarım. Hiç bilmiyorum. Sensodyne bittikten sonra şu bir toplantıda tester olarak verilmişti Colgate Total. Yani yok, ben ne desem boş. Sensodyne'den sonra hepsi çok manasız, çok boş geliyor. Onun dışında birçok iki videomda galiba gösterdim ben bunu. Şu Kargo'nun Blu-ray lip gloss'unu. Bu lip gloss'u bitirdim. Hatta ve hatta fazlasını da bitirdim bu lip gloss'tan. Farklı ürünler de koydum dediğim gibi. Onu da bitirdim. Bundan sonra da bundan tekrar almayacağım. Zaten yeni olmayacağını anlayacaksınız yazılarından dolayı. Çantamda evde yaptığım lip glossları ve çok sevdiğim rujları bunlarla taşıyacağım.
O yüzden hani bunu tekrar gördüğünüzde, tekrar tekrar gördüğünüzde emin olun yani yanıltıcı olmayacaktır. Ben bunun için ürün koyup öyle kullanacağım. Bunu da söyledik. Hemen devam edelim. Bir tane daha dudak ürünüm var. Nuvea'nın Volume Shine'ı. Bu Cecil'e göre tabii ki bin basar. Ben bu ürünü çok sevmiştim. Aldığımda da çok sevmiştim. Bitirirken de hiç zorlanmadım. Yani tabii ki böyle ıslak bir his yaratıyor. Yani çok bayıldığım bir his değil bu yapış yapışlık. Ama en azından dudak tonuna o kadar yakın bir ton ki hissedilmiyor ve çok çabuk yayıyor, emiyor dudak bunu. Yanlış söyledim. Ondan memnunum ancak bir daha almayacağım. Elimdekileri şu an stokları bitirmeye çalışıyorum. Yani her şeyin bittikten sonra neyim var neyim yok görmek istiyorum. Elimde ne kaldı, hangisini en çok sevdim, beğendim, ona göre bir alışveriş yapmak istiyorum. Yazın sonlarına doğru bir iki yurt dışı seyahatimiz olabilir sevgili nişanlımla. O dönemde harcamak istiyorum bu stok yapma şeyi, lüksümü. Onun dışında bir tane daha oje bitti gördüğünüz gibi. Bu sadece bitmekle kalmadı. Aynı zamanda da kupkuru. Bu nasıl kurudu hiçbir fikrim yok. Çünkü ben ojelerimi katiyen açamıyorum bile şu anda. Ben ojelerimi katiyen açık bırakmam. Flormar'ın Longwear Super Shine serisinden 20 numara. French'te kullanılan yani rakı beyazının Super Shine serisinin rakı beyazı rengi diyeyim. Bir diğer bitirdiğim ürün Pastil'in Express Volume and Length maskarası. Ben bu maskarayı bitirmekle kalmadım. Çok yanlış bir şey yaptım. İçine badem yağı damlattım. Böyle televizyona çıkan ne derler ona? Herbalist bir hanımefendiden duymuştum. Yani şu an hiçbir şekilde içinde bir şey kalmadı. Öyle badem yağıyla da epey kullandım. Etkisini gördüm mü? Muhtemelen görmüşümdür badem yağının. Kirpiklerim zaten uzun. Fakat renkleri açık. Bana gür gelmiyorlar. O yüzden bazen takma kirpikte takma ihtiyacı duyuyorum. Bunu tekrar alacak mıyım? Asla almayacağım. Elimde çok daha sevdiğim maskaralarım var. Bir de ben böyle plastik fırçaları sevmiyorum. Ben daha tombul ve kıl fırçalı olanları seviyorum. Onun dışında başka ne bitti? Setua'nın Half Moon göz... Neydi bunlar? Göz pedleri diyeyim. Göz altı için kullanılan maskelere bitti. Severek kullanıyorum bunu. Ben yaklaşık işte ayda bir sefer falan yapmaya çalışıyorum. Diğer Çok yani bu haftanın sonu yapmayı düşünüyorum. Şu Rosens'in nemlendirici maskesi deneme boyu, bu bitti. Ben bunu aslında ben bunu sevmiştim kullandığımda ama bundan sonra şu Pure Beauty'nin maskesini kullanınca nemlendiricim, onu da maske olarak kullandığım günler oldu çünkü. Kesinlikle dedim Pure Beauty'yi alırım. Rosens'ten daha iyi olduğunu düşündüm benim için tabii. Bunlar tamamen kendi fikirlerim. Onun dışında Setoa'nın siyah nokta bandını bitirdim. Aslında burnumda çok fazla siyah nokta yok. Hatta burnumda siyah nokta yok. Daha çok çillerim var. Onlar beni daha çok rahatsız ediyor siyah noktalardan. Fakat yine de dönem dönem özellikle dışarıda iş yaptığımda, dışarı çıktığımda ve mesleğimle ilgili işi laboratuvara vesaire girdiğimde bütün yüzümün böyle bir pislik tabakasıyla kaplandığını hissediyorum mesleğim gereği. O yüzden o dönemlerde cildimi peeling yaptıktan sonra bana yeterli gelmiyor ve burnuma da bu bantları uyguluyorum. Yani o yüzden memnunum. Siyah nokta yok dediğim gibi minik minik böyle yağlar gibi olabiliyor. En azından burundaki gözenekleri açıyor diye düşünüyorum ve o yüzden siyah noktanın oluşmadığını düşünüyorum. O gözenekleri temizlediğim için daha sonra. O yüzden bundan da memnunum. Elimde de var. Ayda bir sefer gibi uyguluyorum. Bana yeterli oluyor. Fazlası bence fazla olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi onun dışında neler var elimde? Bu ses çıkaran şeyler ne? Bu kahverengi bir far idi. Ama artık yok. Bu benim kendi hepsi birleştirdiğim şeylerimden de. Bunu artık atacağım. Bu benim hiçbir işime yaramayacak diye düşünüyorum. Onun dışında şunlar. Bu pembemsi bir şeydi. Yarım yarım. Daha önce pembeler vardı. Onu bitirmiştim. Daha sonra bir o palete koymadığım bir farım. Şöyle kare bir farım düştü, kırıldı ve bunu toplayabildiklerimi bunun içine presledim. Onu da bitirdim. Şunun içerisinde böyle açık bir krem vardı. Çok böyle net, hoş bir rengi vardı. Hafif böyle renk renk durmuyordu gözümün üstünde. Ben gözümün tamamını uyguluyordum sabitlesin diye far bazını. Daha çok bir ışıltı veriyordu. O şekilde. Başka şu benim herhalde ilk aldığım ürünlerdendir. Golden Rose'un 12 numara Ultra Diamond serisinden bir rujuydu. Bu ruj tamamen bitti ve onun yerine kendime dibi kalan rujlarımdan şöyle bir ruj yarattım. Rengi de tam istediğim tonlarda. Şuraya deneyeceğim size. Henüz yeni yaptığım için buzdolabına girmedi ama bugün itibariyle buzlukta bir günlük yerini alacak. Şöyle çok, o yüzden fazla fazla geldi. Şöyle yayayım ben bunu bir güzel.
Dediğim gibi burada çok fazla geldiği için çok abuk bir renk olarak durabilir ama hoş bir koyu bir dudak rengi diyeyim. Bunu yaz boyunca çantama koyacağım. Rahatlıkla kullanabileceğim bir renk olacağını düşünüyorum. Bir de şu Innova'nın 14 numaralı. Ay, kapağını açtığım anda berbat bir koku içeri sarıyor. Böyle kahvemsi bir şeyi vardı. Elimin üzerine sürmek dahi istemiyorum. Bu bozulmuş. Ben bunu geçen yazdan beri bulamıyordum. Yani bu benim ayıbım tabii. Yazlıkta unuttuğumu fark ettim. Ne zaman fark ettim? Geçen hafta yazlığa gittik. Oradan bazı yazlık kıyafetlerimi aldım ve bir baktım ben bunu yazlıkta unutmuşum. Yazlıktaki dolabımda kalmış. Ah dedim, ben bunun rengini çok seviyordum dedim. Açtım ve o dayanılmaz ve inanılmaz kokuyla karşılaştım. Bu artık çöp. Bir daha alır mıyım? Muhtemelen almam. Dediğim gibi elimdeki ürünleri bitirmeye çalışıyorum. Elimdeki ürünleri bitirmeden bu tip böyle çok elzem olmayan şeyleri almayacağım. Benim Nisan ve şöyle göstereyim. Nisan ve Mayıs'ta bitirdiğim ürünler bunlar. Çok yakında size paletlerimi anlatacağım bir videom olacak. Bu şekilde fikirlerinizi, önerilerinizi benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Tavsiye edeceğiniz ürünlere açığım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.